Bir Müslüman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anlayamadığını söyleyemez kıyamet günü. Konuşmuştu ama ben anlamamıştım demek mümkün mü? Anlayamamak için canlı yeryüzünde yaşıyor olmamamak lazım. Hem yaşıyorsun, kulağın var, gözün var. Arapça bilmek şart değil ki. Artık cep telefonunun bile dillerden dillere nakil yaptığı bir dünyada, herkesin her dili anında, saniye içerisinde biliyormuş gibi anlayabildiği bir dünyada, Mekke'de okunan ezanın okunuşundan bir saniye geçmeden İstanbul'da dinlenebildiği bir dünyada anlamamıştım kim kime inandırabilir kıyamet günü? Futbolun bütün dünyanın ortak dili olduğu bir çağda ezanı anlayamamak diye bir özür olabilir mi? Gençlerin hiçbir kelimesini anlamadıkları şarkıları, türküleri tramvayda yol boyunca dinlediği ve zevk aldığı, anası selam verse bile şarkı dinlediği için güya, anlamadığı bir şarkıyı dinlediği için anasının selamını bile duymayacak kadar kör şarkı dinleyebildiği zamanda insanların Resulullah'ın dilini anlamadım diye bir mazeret olamaz. Belki bu eski çağlarda olabilirdi. Dil sorunu dünyadan kalktı. Vakit ayırmak, ilgi duymak diye bir sorun çıktı ortaya. Bunun için biz müminler olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bir kere duyar, bin yıl o duyduğumuzda yaşar olmak zorundayız.